Büyükdere Caddesi'nde Zincirlikuyu istikametinde seyir halinde olan hafif ticari araç, yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak refüje çarptı. Refüje çarpan araç, demir bariyerleri yıkarak karşı yönden gelen araçların üzerine uçtu ve Levent istikametinde ilerleyen 7 araca çarparak durdu. Kazanın ardından polis, itfaiye ve sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. Polis ekipleri yolu kapatarak çevrede güvenlik önlemleri aldı.
Kaydı herhalde değil mi?
İtfaiye ekipleri ise araç içerisinde sıkışan kişileri kurtarmak için çalışmalara başladı. Bir süre sonra sıkışan vatandaşlar araçtan kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahaleden sonra yaralanan 8 kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza sonucunda 7 araç zarar gördü ve olayla ilgili inceleme başlatıldı. Kazaya karışan araçlardan birinin sürücüsü Cem Kurt, yaşanan dehşet anlarını şöyle anlattı. Maslak yönünden gelen hafif ticari araç, diğer araçların üzerine uçtu. Ben havada gördüm, kaldırıma vurduktan sonra başka bir ticari araca ve diğer araçlara çarptı. Ben de yanındaydım, yarım metreyle kurtardım. O kadar kötüydü ki adeta kasırga kopmuş gibiydi. Yaralılardan 6'sının ambulansla götürüldüğünü gördüm. Kazaya karışan araçlardan birinin sürücüsü Cem Kurt, yaşanan dehşet anlarını şöyle anlattı. Maslak yönünden gelen hafif ticari araç, diğer araçların üzerine uçtu. Ben havada gördüm, kaldırıma vurduktan sonra başka bir ticari araca ve diğer araçlara çarptı. Ben de yanındaydım, yarım metreyle kurtardım. O kadar kötüydü ki adeta kasırga kopmuş gibiydi. Yaralılardan 6'sının ambulansla götürüldüğünü gördüm.
O zaman şöyle söyleyeceğim. Kaza o kadar şiddetliydi ki. Hangi arabanın üstüne geldi? Hangi arabanın üstüne geldi?
İçeride biri kaldı mı?
Çıkardılar herhalde şu araç.
Yok değil mi şu an kimse?
Yok.
Tamam abi. Nasıl oldu abla biliyor musun?
Önümde oldu şu benim.
Ya.
Uçtu oradan.
Kaydı herhalde değil mi?
Kaydı herhalde, freni patlamış dediler.
Yol yağlı, dikkat et. Onun noktası var ya, o noktayı değmezse açmaz. Lineer de açmaz, Maserati de açmaz. Hiçbirini açmaz. Öndeki noktayı değmesi lazım. Hiçbir böyle yok. Hiç böyle değil.
Aracın sahibi yok. Nerede ya?